Getirin. Oturtun karşıma. Hala uyuyor değil mi? Tamam, bırakın çıkın siz. Elinde mi bağladınız? Yok artık. Uyuyor yahu. Uyuyor diye geliyor buraya. Cık. Sanki elini bağlamasınız uyumayacak. Çık dışarı. Çık. Bana da bir kahve bırak şuraya. Hey. Hey. Şşş. Hey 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 hey. Kalk. Aç gözünü. Uyan. Artık uyan. O elinde bağlamışlar. Uzat şu ellerini. Uyanabildin. Uyanabildin. Şükür. Ben hiç uyanmayacaksın zannediyordum. Biz seninle ne konuştuk? Biz seninle daha önce ne konuştuk? Ben sana ne anlattım? Uyumayacaksın dedim. Uyursan büyük sıkıntı yaratırım dedim. Ama sen hala buradasın. Neden? Çünkü uyudun. Uyumaya devam ediyorsun. Uyan artık. Artık uyumayacaksın. Benim sabrımı çok fazla zorluyorsun ama. Sana uyanman gerektiğini bir, iki, üç kez tekrarladım. Üç kez tekrarladım ama sen yine de uyumayı tercih ediyorsun, öyle mi? Peki, e, insanlar tercihleriyle yaşarlar değil mi? Sen uyumayı istiyorsun ve uyumayı tercih ediyorsun. O zaman bundan sonra olacaklara ben sorumlu değilim. Çünkü sana söyledim. Çünkü uyumaman gerektiğini söyledim. Artık insanlık için bir şeyler yapman gerektiğini söyledim. Kendin için bir şeyler yapman gerektiğini defalarca söyledim. Yine geldin, yine buradasın. Ne yapalım şimdi sana? Ha, aç gözünü, yine uyuyor, yine uyuyor. Uyuyorsun. O elindeki zımbırtı var ya, o seni uyutuyor. Sana dedim ki onu belli saatlerde kullanacaksın. Sen ne yapıyorsun? Sürekli elinde. Ve sürekli seni zehirleyen, seni uyutan şeylerle. Ee, bunu biliyorsun. Bile bile yapıyorsun.
Uyuma. Şşş. Aç gözünü. Senin ellerini iyicene bağlamamız lazım. Çocuklar boşuna bağlamamışlar ellerini. Uzat ellerini buraya. Getir. Getir ellerini. İyicene bir de sıkayım ben bu elini senin. Sen bundan anlayacaksın demek ki. Bu ne be? Başka ip yok, saman ipi getirmişsin. Her yer saman oldu. Şu tipine, şekline, şemaline bir bak ya. Bir bak ya. Defalarca sana söyledim. Defalarca bunu yapma dedim. Siz neden anlıyorsunuz? Neyden anlıyorsunuz? Yıllardır bizim yaptığımız şey ne? Uyandırmaya çalışıyoruz sizi. Uyanın diyoruz, siz hala uyuyorsunuz, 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 uyuyorsunuz. Peki ben ne yapayım şimdi? Hadi bana bir çıkar yol göster. Ben burada savaşıyorum, ediniyorum, didiniyorum. Uyanacaksın ya. Biliyorsun ki uyuduğun zaman sıkıntı yaşıyorsunuz. Biliyorsun ki artık uyumak yasak. Yasak. Bunun için bir sürü ilaçlar var, bir sürü tedavi yöntemleri var. Bir sürü akıllanabileceğin kitaplar var. Okuyarak öğrenebilirsin uyanık kalmak nasıl oluyor. Ben daha fazla sizi, ben müsamaha göstermeyeceğim. Hayır. Hayır. Ya burada karşıma gelmiş gene uyuyorsun. Uyuyorsun. Ben sana ne yapabilirim başka? Uyuyorsun. Uyandıramıyorum. Geçmişsin karşıma, bir daha olmayacak. Olmayacak mı? Emin misin? Sözünü bile veremiyorsun. Yine uyuyabilirsin çünkü. Sen uyuduğunda, gözlerini kapattığında o görmediğin her şey var ya, senin paçana yapışır. Anladın mı beni? Artık bir şey yapmak zorundasın. Kendin için bir şey yapacaksın. Açacaksın, kitabı okuyacaksın. Dinleyeceksin. Uzaklaşacaksın. Seni uyutan her şeyden uzaklaşmadığın takdirde bu devran böyle devam eder. Ben seni buraya kaçıncı kez getireceğim ya? Benim de bir sabrım var ve burada, anladın mı? Ne var? Tamam, bırak. Bir daha mı geldi? Tamam, aşağıya al onu.
Tamam, indir. O sesler ne peki? Bu ne arkadaş yani? Bizi mi buldular? Bu ne etraftaki ses gürültü, bu ne? Allah Allah. Söyle onlara beni aşağı indirmesinler. Onlara söyle beni aşağı indirmesinler. İndiğim anda bak ciddi söylüyorum, hepsini dağıtırım buradan çil yavrusu gibi. Burada benim olduğumu bilmiyorlar galiba. Hadi yürü. Yine mi uyuyor bu? Sakin. Ben bunu nasıl uyandıracağım? Uyuyor hala. Korkutayım mı? Neyle korkutayım? Denedim daha önce. Yine uyuyor. Tamam, çık dışarı. Benim işim bana öğretme hadi. Uyumaya devam ediyorlar. Uyumaya devam edecekler. Ben hangi biriyle başa çıkayım ki? Aç gözünü. Aç. Aç. Ne yapayım, şarkı türkü falan mı söyleyeyim uyanık tutmak için seni? Bak. Güzel kardeşim. Bak. Bana bak bana. Aç gözünü. Gözümün içine bak. Uyuyanların halini biliyorsun değil mi? Bu zamana kadar kaç kişinin uyuduğunu biliyorsun. Sayıyı biliyorsun. Başına neler geleceğini tahmin edebiliyorsun değil mi uyumaya devam edersen? Kimlerin başına neler gelir bunu da biliyorsun. Değil mi? Hangi canların başına sen uyumaya devam ettikçe neler geleceğini biliyorsun değil mi? Buz gibi havadayız şimdi dışarıda. Sen uyursan o dışarıdakiler yok olur. Anladın mı? Senin sorumluluğunda. Ne yapıyorsun ki insanlık için? Elini taşın altına koyacaksın ve uyanık kalacaksın. Gözünü açacaksın, bir bakacaksın sağa sola. Hangisi doğru? Hangisi yanlış? Uyursan hiçbirini görmezsin. Rüya görürsün ancak. Rüyalarda gerçek olmadığı için seni hep avutmaya devam eder. Bahanelerin seni avutur. Bu kadar. Bitti. Seni ancak senin geleceğinle korkutabilirim. Çünkü elinde başka hiçbir şey yok. Senden başka hiçbir şey yok. Geleceğin ve sen. Sen, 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 sen. Yanmaz canına kadar şeyle dua et ki bu kadarcık şeyle yakınım canına. Arkadaki katanayı alıp sana girişmediğime dua et. Hayır tabii ki vuracağım yani. Katanayla ne yapabilirim ki? Sopa niyetine kullanıyorum ben onu. Hmm. Bana kendini inandırmadan buradan çıkamazsın. Hadi seni dinliyorum. Anlat. Ne yapacaksın mesela hadi. Gözünü açık tutacaksın. Güzel. Seni uyutan şeylerden uzak duracaksın. Güzel. Ne onlar peki? O cebindeki cihaz. Ondan uzak duracaksın. Güzel. Evet, eğlenceli şeylere odaklanacaksın. Kendini mutlu eden şeylere odaklanacaksın ki uykun gelmesin. Uykun gelirse sıkıntı. Uyumayacaksın. Gelecek için uyumayacaksın, insanlık için uyumayacaksın, hayvanlar için, kadınlar için, bitkiler için, ormanlar için, kendin için uyumayacaksın. Kendin için. Daha net anlatamam herhalde değil mi? Kendin için uyumayacaksın. Peki, diyelim ki ben seni şimdi bıraktım, çözdüm elini ve gittin. Ya tekrar uyursan sana güvenemiyorum. Çünkü bana bir kez yanlış yapan asla hiçbir kimseye bir daha güvenmem. Bu kim olursa olsun. Senin bendeki özelliğin ne ki? Sana neden güveneyim ki? Çünkü insanoğlu çiğ süt emmiş, istediği kadar yalan söyleyebiliyor. İstediği kadar karşısındakini kandırabiliyor. Sen uyursan seni de kandırırlar. Aferin. Öğreneceksin ama biraz zor. Ben senden pek umutlu değilim. Öyle çünkü çünkü bana umut vaat etmedin. Söyle. Aciliyet yok şu anda. Sana söylemiyorum. Aciliyet yok. Beklesin. İşim var şu anda. Birini uyanık tutmaya çalışıyorum. Evet. Sakın o gözünü kısma. Sana demedim. <sighs> Tamam, bu işi halledeyim.
Bu sesler ne ya? Sen aşağıda mısın? Git şunları sustur. Aşağı inersem çok kötü olacak. Eğlence mi yapıyorsunuz ya? Kimi uyanık tutmaya çalışıyorsun? İyi peki, çok ses yapma. Çok patırtı kütürtü hoşuma gitmiyor hadi. Bununla ben özel ilgileneceğim, size gerek yok. O benim. Hadi kapat. Neden seninle özel ilgileniyorum acaba? Hiç düşündün mü? Neden seni buraya getirtiyorum? Neden sonra alıkoyuyorum? Ha? Çünkü aslında ben sana güveniyorum. Güvenmek istiyorum. Emanet etmek istiyorum her şeyi sana. Ama sende bu yok. Sende o var mı? Bir kez daha inanayım mı sana? Böyle anlatıyorsun ya, inanasım geliyor biliyor musun sana? Göstereceksin bunu bana. Ben senin bir kez daha uyuduğunu görmek istemeyeceğim. İstemeyeceğim. Çünkü uyumayacaksın. Uyuduğun anda bil ki ensendeyim, kulağının dibindeyim. Anladın mı beni? Tam burada. Gözümün içine bak. Evet, buradayım. Uyumak yok. Uyumak yok. Uyuduğun, uykunun geldiğini azıcık hissettiğin anda bile böyle kendini böyle karanlığa doğru gittiğini hissettiğin anda beni hatırla. Burayı hatırla. Seni zorla mutlu edeceğim, anladın mı beni? Seni zorla uyanık tutup mutlu edeceğim. Ve ben bunu başaracağım. Ve ben buna da çok eminim yani. Sana değil, kendime güveniyorum. Tamam, çok boş yapma. Sana güvenmesem seninle özellikle ilgilenmezdim. Verirdim onların eline. Ne halin varsa gör. Artık kemiklerini mi kırıyorlar uyuyorsun diye. Etlerini mi çekiyorlar? Beni hiç ilgilendirmiyor. Hadi yeter. Tamam. Ben gidiyorum. Sen buradasın, nereye gidiyorsun? Bu gece buradasın. Benim denetimimdesin. Bakalım bu gece ne kadar performans göstereceksin. Bana anlatacaksın. Bana ileride ne yapmak istediğini, hedeflerini, hayallerini, her şeyini. Uyuyarak bunların hiçbirini yapamazsın.
Kendine çeki düzen vereceksin. Kendine geleceksin. Bunun daha ötesi berisi yok. Tamam mı? Umarım anlamışsındır beni. Umarım hissetmişsindir ne demek istediğimi. Hadi şimdi ben gidiyorum. Ne? Buradasın dedim. Hayır gitmiyorsun, şaka mı yapıyorum ben ayol? Otur oturduğun yerde. Hiçbir yere kımıldamıyorsun. Gelip seni alacaklar şimdi. Bu gece buradasın. Bu gece buradasın. Benim şimdi biraz işim var. Onları bir halledeyim. Sonra senin başının çaresine bakacağım. Artık dediğim gibi bana yalan söylemene izin vermeyeceğim. Anladın mı? Ha? Anladın mı? Anladın mı? Uyanık, uyanık kalacaksın. Gerçekleri uyanıkken görebilirsin, uyurken değil. Uyurken sadece rüya görürsün. Uyanık kalacaksın. Uyumak yok. Hadi eyvallah. Gelin bunu alın buradan. Gelin bunu alın buradan. Hadi. Nerede? Kalem nerede?